Nasıl tanıştınız Saadet'le?
Özge Hanım, saç yapacaktım. Tam dalmıştım, götürdünüz beni şimdi on üç yıl önce böyle.
Ay. Ay sizi oyalamış gibi de olmayayım efendim ayrıca ama yani.
Estağfurullah, estağfurullah.
Daha yirmi beş dakikanız var. Hani o arada da muhabbet ederiz diye düşündüm. Siz yaparken belki bahsedebilirsiniz.
Saadet Hanım'la yanımda çalışan bir bayan meslektaşım vardı. Onun arkadaşıydı. O benim salona geldiği zaman benim resmi görüyor. Salonda resmim vardı. Tabii orada vuruluyor bana. Ama nasıl aşk böyle?
Bir de oradan dinleyelim tabii bir dakika. Evet, sizden dinliyoruz şu an.
Ama ama böyle
Bir anda size vuruluyor efendim. Ee, ama nasıl bir aşk?
tabii sonra e, ilk görüşte aşk bu. Hmm. Onu yaşamış, söyledi de zaten. E, sonra ben geldim.
Ay ne güzel. Hoşuma gitti.
Tabii arkadaşı anlattı bana. Böyle böyle dedi, bir arkadaşım var. O da kuaför, beni ziyarete geldi, senin resmini gördü. Fena çarpıldı.
Egoya bak, tavana bak sen.
Tabii ben de o zaman yeni boşanmışım. Boşluktayım böyle, işte her gün takılıyoruz, eğleniyoruz. Kemer'deyiz bir de. Kemer cafcaflı zamanı. Yaz ağaçları böyle.
Bak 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 nasıl cilveli bakıyor oradan o da bak bak.
Evet.
Süz, süzdüre süzdüre gözleri bakıyor. Ee,
Çağır dedim, bir tanışalım, görüşelim, bakalım. Nedir, necidir?
ha sen tartıyorsun bir de. Allah iyiliğini vere.
Tabii ama ben görmedim. O beni görmüş, resmi gördüğü için. Çağırdı hemen, işte biraz sohbet ettik, böyle baktım.
Fazla abartmadan anlatabilir misin Ramazan Bey?
Dedim olur bu.
Yani lütfen abartmayalım.
İşte bir anlatabilsem kendimi, şu anda Kemer'de Rus patladıysa ilk önce bütün şeylerin benimdir. Yani birkaç kişi daha vardır arkadaşlarım, sayabilirim. Biz çok emek verdik turizme. Sonra on üç yıl sürdü, sürüyor. Ama ben tuvalet dışında hiç yalnız kalamıyorum.
Ama bu süre zarfında herhangi bir turizme destek devam etmedi herhalde.
Ettirmediler. Beni götürdü, işte yurt dışına gittik, İstanbul'a gittik vesaire. Hep yanımdadır, hiç ayrılmaz.
Ha. Peki.
Ne kadar güzel bir aşk.
Evet, çok güzel.
Gerçekten tebrik ediyorum yani.
Şaka bir yana gerçekten çok güzel bir aşk. Hadi kolay gelsin bakalım. <laughs> Ve yirmi dakika kaldı.
Özge Hanım, ben e, Güven Bey'e bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Obje çalışmasında yaptığı çalışmayı çok beğendim. Ve sadece konsepte ikimizinkinin uyduğunu düşünüyordum. Kendi de öyle düşünüyor sanırım. Söylemişti zaten. E, buna istinaden ben Güven Bey'i bir düelloya davet etmek istiyorum. on dakikada gelin başı düellosu.